Herkese selamlar. C eğitim setinin yüz sekizinci dersine hoş geldiniz. Bu derste sizlerle birlikte bir cümlenin kaç kelimeden oluştuğunu bulalım. Bunun için bir tane array oluşturacağım ve bunun türüne char diyeceğim. Çünkü bir string'e ihtiyacım var, doğru mu? Message adında bir array oluşturacağım ve içerisinde yüz adet karakter alınabilir hale getireceğim. Bunun dışında bir cümle isteyelim ve o cümleyi girdi olarak alalım. Bunun için geçen derslerde size gösterdiğim puts ve gets function'ını kullanmam mantıklı olacaktır. Ne yaptık? Dedik ki bir cümle gir kardeş dedik. O da puts ile bunu gördü. Bu yazıyı gördü ve gets ile de girecek klavyeden. Şimdi girdiği bu cümleden sonra şöyle bir mesaj verelim. Diyelim ki işte senin girdiğin kelime sayısı şu kadar. Senin girdiğin cümledeki kelime sayısı şu kadar. Yüzde D kadar. Ne kadarsa artık. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu da bir function yardımıyla yapalım. Bakın word count dediğim bir function oluşturacağım ve şuradaki message'ı array içerisine atacağım. Bir adres olarak gittiği için pointerlarla çalışacağım. O halde yukarıda bir tanımlama yapmam lazım. Bu function'ı tanımlayalım. Evet, bir bildirimde bulundum. Dedim ki bu integer türünde bir değer döndürecek ve word count dediğim bu function isminin içerisinde de bir pointer olacak char türünden. Güzel. Şimdi bunu kodlamaya başlayalım. Parametre olarak ben P T R'ı girdim. Siz istediğiniz parametreyi girebilirsiniz. Yani şuradaki mesajı şuradaki P T R ile alacağım. Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın i eşit sıfır dedik. My word'de eşittir sıfır dedik. Ben kelimeleri şuradaki my word adındaki variable'da tutacağım. Şuradaki i neyi yapıyor? Benim tek tek karakter karakter şurada cümlemdeki cümle girdiğim cümlemdeki karakter karakter saymamı sağlıyor. Örnek veriyorum. Mesela şurada bakın hello boşluk C dedim değil mi? Bu bir array'in içerisinde message dediğimiz bir array. Bakın şurası sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci, üçüncü, dördüncü. Şuradaki boşluk da var. Boşlukta beşinci ve altıncı indeks olarak şu şekilde bir string array'imiz var. Güzel. Bunların her birini tek tek sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye saymak için şuradaki i'yi kullandık. Bu döngü neyi sağlıyor? Bakın sıfırıncıya bakıyor, birinciye bakıyor, ikinciye bakıyor. Ne zamana kadar? Şurada gördüğü backslash sıfıra kadar, yani null karakterine kadar, boş karakterine kadar. Güzel. Buna kadar döngü devam edecek. Diyorum ki eğer boş karakterini görürsen döngüyü kır çık. Buna eşit olmadığı sürece döngüyü devam ettir diyorum. Ve tek tek şuradaki i'yi while'ın içerisinde arttırmam lazım değil mi? sıfır iken bir, bir iken iki. Yani tek tek tüm karakterlere bakmak için burada i plus plus demek zorundayım. Şimdi E ben burada henüz kelimeleri saymadım. Kelimeleri nasıl sayacağım? Diyeceğim ki bakın. Diyeceğim sen bir boşluk gördüğünde her bir boşluğa geldiğinde onu bir artır. My word dediğimiz variable'ımızı bir artır. O yüzden bir koşul yazmam lazım. Diyeceğim ki şöyle küme parantezlerini açalım. Normalde şuna gerek yoktu küme parantezlerine de sizin kafanız karışmasın. Şu i plus plus'la karıştırmayın diye mecburen şöyle yapacağım. Bakın. Diyeceğim ki Bakın, şurada bir boşluk bıraktım. Eğer bir boşluk karakterine denk gelirsen diyorum, arttır. O zaman bu bir kelime dedim. Böyle bir algoritma kurdum. Aslında bu derslerimiz stringlerle ilgili gösterdiğim bu uygulamalar aslında algoritma dersi olarak kabul edebilirsiniz. Çünkü burada algoritma kuruyoruz. Şimdi kelimelerimi sayıyor. Bakın, geliyor, burada bir boşluk gördüğünde bir diyor. Şurada bir boşluk daha gördüğünde iki demesini istiyorum. Bir boşluk daha gördüğünde üç demesini istiyorum. Yani böylelikle kelimeleri bulsun istiyorum. Ancak burada bir problem var. Şimdi ben burada my word'ü gönderdiğim anda bana eksik gönderecek. Niçin? Bakın, hello C için düşünün. Şöyle yazdıralım bakın. Hello C'yi şurada yazdırdım. Dikkat edin bakın. İlk boşlukta bir diyecek. E ondan sonraki şuradaki boşluk neydi? Backslash sıfır ya. E backslash sıfır gördüğün anda döngüden çık dedim. E döngüye girmediği için şuradaki backslash şuradaki boşluğu sayamadı. E şuradaki boşluğu sayamadığı için kelimemi bir eksik saydı. Bakın, kelimeme iki demesi gerekirken bir dedi. Veya burada başka bir şey diyelim. Mesela şöyle diyelim. Kaç kelime, kaç kelime girdik diye bir şeyler yazalım. Bakın, kaç kelime girdik bilmiyorum. Bakın, kaç kelime girdik bilmiyorum diye bir cümle girdiğimizi varsayın. O halde biz burada kaç saymasını bekleyeceğiz? Şöyle bir, iki, üç, dört saymasını bekleyecek. Şimdi ben burada algoritmamı kurarken dedim ki her boşluğu saydığında bir arttır. Bakın, bir dedi. Şurada bir boşluk gördü, iki dedi. Şurada bir boşluk gördü, üç dedi. Şuradaki boşluğa geldiği anda şuradaki boşluk neydi? Backslash sıfırdı. E backslash sıfırı gördüğünde while ile döngüyü sonlandırıyorum. İçeriye girip tekrardan my word'ü artıramıyorum. O halde ne olacak? Her zaman bir eksik sayacak. Sonu saymayacak. Çünkü döngü kırıp çıktığı için. O halde her zaman bir eksik sayacağı için şuraya artı bir demem gerekiyor. Algoritmamı şöyle kurarsam doğru bir algoritma kurmuş olurum. Kontrol edelim. Bakın, kaç kelime girdik bilmiyorum dedim. Tıkladım Enter'a. Bakın, dört kelime girdin diyor. bir, iki, üç, dört. Gerçekten dört kelime. Hello C dediğimizde iki tane yazmasını bekliyorum. Bu yüzden hello C dediğimde iki adet kelime girdin diyecek. Bakın, başarılı bir şekilde çalışıyor. Yani burada istediğiniz kelimeleri girin. Diyor ki yedi adet kelime girdin. Gerçekten yedi adet mi girdik? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gerçekten yedi kelime. Algoritmamız bu şekilde doğru bir şekilde çalışıyor. Bu derste de bir cümlenin kaç kelimeden oluştuğunu bulmaya çalıştık. Güzel. Önümüzdeki ders başka uygulamalarla devam edeceğiz.